Arkadaşlar merhaba. Bugün konuşmak istediğim konu yine Trabzonspor'un transfer politikası. Bursaspor'la biliyorsunuz birkaç gün sonra maçımız var. Hala bir forvetimiz dahi yok. Yani yönetimin bu konuda ne kadar acemi, ne kadar beceriksiz olduğunun bir kanıtı bu. Ne olduğu da belli değil. Mehmet Ekici ile yapılan iş belli değil. Rodallega ile hala netleşmedi. İmza biliyorsunuz atılacaktı, atılmadı. Bir tane Da Silva diye bir oyuncu var. Bunun alınacağı söyleniyor. Ne derece doğru? Onu da bilmiyoruz. Fakat baktığınız zaman hakikaten en sonunda, yani günün sonunda baktığınız zaman elinizde hiçbir şey yok. Bizim maçımız var. 3 puanlık bir maç ve bizim için önemli bir maç. Bursaspor maçı. Ama görüyorsunuz ki yani 5 aydır belki de Trabzonspor'un forveti olmadığını, yani hiçbir şey anlamayan 90 yaşındaki nineye de sorsanız bilir. Ve görüyoruz ki yönetim hala ya bu kadar beceriksizlik, yani bu kadar beceriksizlik açıkçası şeysi toplanmış da nasıl buna bir karar verip ben anlamıyorum yani. İnsanın sinirlenmemesi elde değil. Yani arkadaş bizim belli bariz forvet ihtiyacımız var. Hem de bir tane de değil yani, en az iki tane. Ya bırakın iki taneyi, bir taneyi bile hala becerip bitiremiyorlar. Sanki çok ihtiyacımız varmış, sağ kanat, sol kanat. Tamam, alınsa iyi mi? Evet güzel, tamam iyi. Ama arkadaş bizim onlardan daha önce bariz ihtiyacımız olan şey forvet. Yani şimdi bakıyorsun bu kadar kendinden geçmiş, Trabzonspor'dan alakasız ne hocası ne yöneticisi bilmem neyi. Yani televizyona çıkıp bir tanesi de bir doğru düzgün bir açıklama da yok. Tamam, birilerini alacağız ve enteresan bir şey ya. Sağ ve sol bek transferi yaptıktan sonra adamların dediği şey şu. Bundan sonra transferleri diyor izleyerek alacağız. Ya bir kere sen kendini deşifre ediyorsun. İzleyerek alacağız. Ne demek? Şu ana kadar biz izleyerek almadık. Televizyondan izledik veya YouTube'dan izledik. Böyle aldık. Şu anda bundan sonra izleyerek alacağız. Bu ne kadar acemi, ne kadar beceriksiz bir yönetimin olduğunu açıkça kanıtı. Başka bir şey demeye gerek yok. Kimse kusura bakmasın. Biz hepimiz burada Trabzonspor sevdalısıyız. Bizim amacımız Trabzonspor ikinci devre diyoruz ki belki bir şeyler yapar. Atıyorum transferleri iyi olur. Belki kupada hani bir şeyler yaparız. Ama bu gidişle beraber bu iş olacak olan iş değil yani. Bariz görünüyor yani. Bu saçmalıktan başka bir şey değil. Allah aşkına lütfen herkes aklını başına alsın. Yöneticilerimize aynı şeyi söylüyoruz. Takımın başındaki hocamıza aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu milletin gördüğünü eğer siz göremiyorsanız lütfen o zaman bırakın gidin yani. Gerek yok ki buna. Yani bunun için ne iyi bir hoca olmaya lazım ne çok iyi bir başkan olmaya lazım. Yani ilk devrenin en az gol atan takımı, bir tane forvetin bir tane gol atmış Endoy. Onun dışında golün yok.
Bariz olarak hiçbir şey bilmeyen adam da forvet ihtiyacı olduğunu bilir. Ve bu yeni bir şey değil. Bu Trabzonspor'da uzun süredir konuşulan bir şey. Nasıl bir altyapı yapmazsınız buna? Yani devre arasına giriyorsun. Bizim yapmamız gereken iş neydi? Devre arasına girdiğimiz gibi transferi yapıp adamın devre arası kampında da takımda adaptesini sağlayıp maça hazır etmek. Eğer bunu yapmayacaksa hoca, yapmayacaksa yönetim. Kusura bakmayın abi, orada durmanızın bir anlamı yok ki. Niye duruyorsun ki orada o zaman? Ya ben şuradan Yavuz Selim'den gençlerden alsam adam monte etsem oraya, vallahi samimi söylüyorum daha faydalı olur. Görüyorum şu Suk hala idmanda. Onazi hala idmanda. Yazık günahtır ya. Bu yemin ediyorum Trabzon'a, Trabzon halkına, Trabzonspor'a yapılan ihanettir bu ya. Kim bunları almışsa, hala takımda duruyorsa bu ihanettir yani. Ben bir Trabzonlu olarak her sene kombin alan birisi olarak da hakkımı helal etmiyorum yani. Yazık günah ya. Büyük umutlarla beraber geldiniz. Yok şunları alacağız, yok bunları yapacağız. Allah aşkına bir tane dediğiniz de çıksın abi. Stat dediniz şu zaman açılacak. Bir sene geçti aradan hala açılmadı. Adam dediniz 150 trilyonumuz var alacağız. Bir tane adam alamadınız. Forvet dediniz bir yerde bir şey yok. Ya ben anlamıyorum ya. Ya vallahi yazık günah ya. Ya bu milleti lütfen ya artık saf yerine koymayın. Yapamıyorsanız yapacak olan adamlara birilerine müsaade edin. Bırakın onlar gelsin. En kötü Trabzonspor kümede kalır yani. Zaten herkes biliyor. Kayseri Spor maçı işte nedir onun adı? En son aldığımız maç. Hakemlerle beraber aldığımız bir maç yani. Hakemler bize vermese şu anda sondan üçüncüyüz işte 13 puanla. Kendimizi kandırmayalım. İyi bir şeyler Trabzon'a iyi yaptık. Yok işte parasal yönden işte eskiden çok kötüydü şu an. Ya bırakın bu işleri abi. Parasal yönden çok kötüydü. Kaçıncı sıradasın? Sondan üçüncü. Aman ne kadar güzel, süper. Harika iş yaptınız. Bu mu yani? Bu mu yani? Hayret ediyorum ya. Beşiktaş kapısına haciz gelmişti. Televizyonda daha düne kadar izledik. Haciz geliyordu. Adam hem lig şampiyonu oluyor hem de borçsuz. Fikret Orman bunu kendi ağzına dedi. Borçsuz stat yaptık dedi. Kimseden bir şey istemedik. Bizim stadımızı bile TOKİ yaptı. Lütfen ya. Lütfen kendinize çeki düzen verin.